Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere CodeBlocks'un nasıl yüklenip nasıl aktifleştirildiğini göstereceğim. Tabi ben de yüklü fakat bunu kaldırmama gerek yok. Öncelikle Google'ı açıyoruz. Ve burada CodeBlocks Download diyorum. Açılan sayfalardan şurada Binary Release olanı seçiyorum. En başta reklam olanı değil, onun altındakini de değil, Binary Release. Bunu seçtikten sonra açılan sayfada bizlere farklı işletim sistemlerine göre yayınlanmış içerikler var. Ben Microsoft olan için devam edeceğim yola. Ve burada sizin seçmenizi istediğim kesinlikle şu olacak. CodeBlocks 20.03 MinGW Setup Exe. Bunu seçmezseniz, başka bir tanesini seçerseniz yükledikten sonra derleyicide problemler yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla MinGW olanı seçmenizi istiyorum. Bunun altında da var bir tane No Setup. Onu değil, yukarıdakini seçeceksiniz, Setup olanı. Ve burada nereden indirmemiz gerektiğini bize iki alternatif sunuyor. Ben FossHub olanı seçiyorum. Ve seçtikten sonra bizi yönlendiriyor ve yüklemeye burada birkaç dakika sizde bekleyebilir ama ben de direkt yüklemeye başladı ve ben bunu duraklatıyorum. Çünkü ben zaten bunu daha önceden yüklemişim sevgili arkadaşlar. İptal ettim. Ve geliyorum ben burada. Ben indirmişim. Bu şu an yeni yükle indirmeye başladı. Bunu görmeyin. Ve bunu tıkladığım zaman iki kez çalıştır diyor. Buradan sonraki aşamalar oldukça basit. Kurulumdan sonra birkaç işlem yapmamız gerekiyor. Evet diyorum. Evet, böyle bir arayüzü var. Hızlı gitti benden. Next, next, I agree. Bütün kabul ediyorsun şartları. Evet, next, next ve burada yükleyeceği yeri seçiyor. C'de Program Files'ta CodeBlocks diye ayrı bir klasör açıyor ve <coughs> affedersiniz. Install'a bastığın zaman ben tabi buradan sonra hayır diyorum çünkü zaten bende yüklü olduğu için ben hayır burada iptal edeceğim işlemi. Siz buradan sonra size bu ekran gelmeyecektir. Ama Sizde bu ekran direkt gelmeyecektir. Ben de geldiği için, yüklü olduğu için geldi. Hayır diyorum. Ve ben kapatıyorum. Ve siz de yüklediğiniz zaman böyle bir logo gelecek masa üstüne. Bunu açıyorsunuz. Dediğim gibi az önce iptal ettiğim ekrandan sonra fazla bir işlem yapılmıyor. Sadece yüklenmesini bekliyorsunuz. Açtıktan sonra sevgili arkadaşlar, yapmanız gereken Settings ve şurada Settings'i seçiyorsunuz ve Compiler'ı seçiyorsunuz. Yani derleyiciyi seçiyorsunuz. Ve burada şurada Other Resource Compiler Options var. Şurada tam şu kısımda. Bunu seçiyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, yanlış söyledim, affedersiniz. Buradan çıkıyoruz çünkü bakın Settings'e tekrar geldim. Compiler ve Other Resource Compiler Options değil, bir üstündeki Toolchain Executables kısmını seçiyorsun. Şurada Rename'in altında olan kısmı Toolchain Executables. Bunu seçtikten sonra evet, doğru yerdeyiz artık. Şu an derleyiciyi aktifleştirmeye çalışıyoruz. Ve ben de şu an seçili ama sizde bu olmayacaktır. Sizde şurası şöyle olacaktır. Peki ne yapıyoruz burada? Şuradaki 3 noktaya basıyorsunuz. 3 noktaya bastığım zaman bir şey daha ifade edeyim. Burası boş değil. Herhangi bir şey olsa bile hiç fark etmez. Yapmanız gereken 3 noktaya basıp burada C'ye gelip Program Files'a gelip P'ye basın. Program Files. Yine C'ye basın CodeBlocks'u seçmek için. Evet. Burada iki tane dosya var. Siz MinGW'yi seçin. Eğer sizde bu MinGW yoksa yorum kısmına yazın. Hemen size geri döneceğim. MinGW'nin orada olmasının bir yolunu göstereceğim size. MinGW'yi seçtik. Klasörü seç diyorsunuz ve OK diyorsunuz. Ve buradan sonraki aşamada yapmanız gereken şey sevgili arkadaşlar, tıklayıp ve buradan ben de zaten seçili ama siz de GNU GCC Compiler'ı seçiyorsunuz ve Set as default olarak tıklıyorsunuz. Ben de zaten bu tıklı seçili olduğu için, bir değişiklik olmadığı için burası sönük kaldı. Mesela başka bir şey seçsem bakın set as default'a basıyorsunuz. Ben tabi basmayacağım değişmemesi için. Siz de GNU GCC compiler'ı seçtiniz. Set as default'a bastınız ve OK'ye basıyorsunuz. Ve artık kapatıp tekrar açın. Diyor ki değişiklikleri kaydetmek istiyor musunuz? Ben istemiyorum. Çünkü ben zaten en başta gayet çalışır bir şekilde kurulmuştu benimki. Siz değişiklikleri kaydedeceksiniz. Az önce benim hayır dediğim yerde siz evet diyeceksiniz. Tamam. Şimdi burada yapmamız gereken create a new project. Yeni bir proje yap ve console application'ı seçiyorsunuz. Şuradan Go'ya diyor, Go diyorsunuz ve C++'ı seçiyorsunuz. Deneme diye bir isim veriyorsunuz ve next, yes, sizde bu gelmeyecektir yes demeniz gereken yer. Çünkü ben daha önceden deneme adında bir dosya açtığım için onunla değiştirilsin mi diyor. Finish dedik. Üzerine yazılsın mı? Evet, sizde de gelmeyecektir bu. Tamam. Zaten daha önceden deneme. Bakın açtığımız dosyanın ismi burada gözüküyor. Sevgili çocuklar, ben de daha önceden gelen, daha önceden kullandığım için ekrana gelen birçok uyarı sizde gelmeyecektir. O yüzden ben de gelmedi diye kaygılanmanıza gerek yok. Şuradan bakın, şuradan denemeye bastığın zaman artısına altta source geliyor. Ona da bastığın zaman altta main geliyor. Main'e iki kez tıkladığın zaman böyle bir şey geliyor. Sen buradan F9'a basarsan